Evet, masada hazır. Her şey tam Barbie'nin istediği gibi oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Davetliler gelmeden önce her şey hazır mı diye bir bakmak istedim. Bunlar.
Evet Barbie, onlar davetlilere özel hediyelerimiz.
He or she. Erkek ya da kız. <laughs> Çok heyecanlı.
Evet, baby shower partin için geriye sadece bir şey kaldı.
Aa, evet onunla ilgili küçük bir değişiklik. Pişt, pişt, buraya gel. Pis, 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 pis.
Nasıl yani?
Pis, pis, pis. Öyle istiyorum.
Peki. Anne, şuradan süslemeleri verir misin?
Tabii.
Bana iki tane aynı renk balon lazım. Bir, iki. Buna pembe dolduralım.
Tamam.
Bu tamam. Şimdi diğerini yapacağım.
Diğeri mi? Diğerine ne gerek var ki? Ben hala anlamadım. Neden ikinci balon var ki? Ne gerek var böyle şeylere?
Barbie öyle istiyor. Aa, davetler geliyor bak.
Ah, hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba.
Merhaba, buyurun. Yeriniz şurası.
Ah, teşekkür ederim. Hayatım baksana her şey mükemmel.
Evet evet.
Davetliler beğendi.
Evet.
Ay, Barbie'nin baby shower'ı burada mıymış? Neyse geldik artık. Merhaba.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Ay, şuraya bak. Bütün pastaneyi getirselermiş keşke. Bütün hamur işini doldurmuşlar. Ben ne yiyeceğim be? Pardon, bir şey mi dediniz? Ay yok yok canım.
Aa, bak bak hayatım, herkes gelmiş.
Evet Ken çok heyecanlı. Merhaba sevgili davetlilerimiz. Merhaba. Merhaba.
Tebrik ederim dostum. Teşekkürler.
Ay şöyle oturayım ben.
Dur dur Barbie, ben sana yardım edeyim.
Ay çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay şuna bak. Doğurmaya az kalmış. Hala baby shower partisi yapıyor. E zaten çıkınca görecektik.
Bir şey mi dediniz? Pardon.
Ay yok yok. <laughs> Teşekkür ederim.
O zaman bebeğin cinsiyetini öğrenelim.
Ay tatlım evet çok haklısın. Ben de çok heyecanlıyım. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Evet. <laughs> Ken bile bilmiyor. Bakalım onun için de sürpriz olacak.
Hadi bakalım.
Bir dakika ya. Erkeğin patlatması gerekmiyor mu balonu?
Barbie çok heyecanlı. Bilmiyorum ne yapacağını.
Evet sevgili arkadaşlarım, uzun zamandır beklediğimiz artık küçüğümüz geliyor. Ve cinsiyeti de
Hayır Barbie, öteki, öteki o değil.
patlatıyorum.
Barbie hayır.
İşte böyle.
Vay dostum, tebrik ederim.
Ne? Erkek miymiş? Ha!
Ay, mutluluktan nasıl da bayıldı.
Hayır Barbie, hayır. O balon değildi.
Cinsiyeti mi değişti bu bebeğin? Ne oldu böyle?
Barbie gel buraya.
Ne oldu tatlım?
Yanlış balonu patlattın.
Ne, erkek? Ah! Ay, mavi dökülmüş.
Farkında değil misin?
Ay, hiç farkında değilim ya. Hemen düzeltmeye çalışayım. Ay.
Oy, oy, erkek miymiş?
Az öncekini unutuyoruz. Bunu patlatıyoruz. <laughs> Dostum, tekrar tebrik ederim.
Ne? İkiz miymiş? Aa!
Aa, Ken, hayır hayır, öyle değil hayatım. Yanlış anladın beni. Ken, uyan tatlım.
Aa.
Ay, bayılttı adamı. <laughs> Farklı bir şey beklenemezdi zaten. <laughs>
İyi misin şimdi?
İyiyim iyiyim, ben de hiçbir şey anlamadım şimdi, kız mı erkek mi ikiz mi, ne oluyor ya?
Şimdi şöyle, yani normalde yani şeydi.
Bir dakika, bir dakika. Biz açıklayalım durumu.
Ken. Kızın olacak.
Kızın oluyor.
Ne?
Öyle mi?
Aa, of Ken.
Bak bak, yine bayıldı. Ay, bunun da her şeye bayılası varmış canım. Ay, şu Barbie de partiyi hazırlayana kadar kendini hazırlasaymış. Ne kadar paçoz. Ay.
Bir şey mi dediniz?
Her şey çok güzel olmuş. Yani ben de baby shower partisi yaptırdığımda mutlaka sizi çağıracağım. Mükemmel.
Ken, iyi misin tatlım?
Evet evet hayatım, iyiyim. Demek kızımız olacak ha. Vay be.
Ne duruyorsunuz? Hadi ikramlarımızı yiyelim artık.
Tabii tabii. <laughs> Teşekkürler.
Sizce Barbie'nin kızının ismi ne olacak?